Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey koca evi çekiyoruz. Koca evdeki bütün ayılara değil, sekiz tanesini değil yedi tanesini alıyoruz. Bütün altınları toplayacağım ama. Şuradan altınları toplayacağız hepsini arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradaki oyunu oynayacağız. Geçelim. Bir dakika. Yo. Kazan. Allah. Birincimiz, birincisini aldık. İkincisini alacağız şu anda. Şu paraları da almayı unutmayalım. Hamam böceği vardı burada. Şuradan, buradan şuraya. Bur Oyun kasıyor ya. Abi gördün mü oyunun kasışını?
Hı hı.
Buradan şöyle. Şuradan. Buradan şöyle. Şuradan buraya.
Buradan şöyle atla. Nereye gideceğiz? Ya üf. O oyunun yeri, olduğu yere gidiyor. Buradan. Ay, yanlış yer. Ya. Ya bir sal ya. Hı. Saldı. Evet.
Arkadaşlar ben kırk beş bin kupa oldum Brawl Stars'ta. Devam edeceğiz elli K'ya. elli K olduğumda yayın açacağım.
Yayın mı?
<laughs> Canlı yayındaydık. Kasacağım.
Arkadaşlar belki bunun da canlı yer, yayını gelir.
Ben onun için canlı yayın yapmam yani.
Ama beraber oynamak için. Bunda beraber oynayabiliyoruz.
Tam bakarız.
Bir de bu videonun sonunda, yani koca evi bitirdikten sonra beta sürümüne nasıl girildiğini göstereceğim.
Ayıcık oyunun betası mı?
Evet, şu anda ben beta sürümündeyim.
Beta? Nasıl ya?
Beta nasıl oluyor biliyor musun?
Biliyorum onu.
Beta ne oluyor biliyor musun?
Evet biliyorum.
O zaman niye soruyorsun?
Nasıl beta gibi? Ne değiştiriyor ki beta? Bunu.
Boş verin arkadaşlar şimdi abime siz. Size göstereceğim zaten, abim de öğrenecek. Size gösterdiğimde abim de öğrenecek. Bir de çıkartmayı göstereceğim bu buzdolabının üstünde. Ses geldiyse arkadaşlar özür dilerim. Çünkü bir düğün <laughs> var şu anda. Gizli çıkartma buradaydı arkadaşlar. Buzdolabı şurasındaydı birinci. Tamam. Şurada paralar var. Ondan önce şu yemek yerine gideceğim arkadaşlar. Buradan atla. Şöyle. Tamam. Ya davul sesi yine başladı. Duyuluyor mu arkadaşlar şu anda? Ses. Dudut dudut dut diye ses. Ya kaç bir gidi ya.
Aa, öldüm ya. Yeniden doğ diyeceğim. Cici bebe. <laughs> Cici bebe. Ya of. Başımı ağrıttı şu da o. Arkadaşlar bir de yarım saattir çalıyor. Daha yeni başlamadı. Öl. Sen fare. Hoppa, bu da öldü. Boss'a gitmeyeceğim arkadaşlar. En son boss'a gideceğiz. İlk önce bir tane sıkıntı çıkartma var. Onu alacağım. Bak gördüğünüz gibi. Ya heh. Oldu. Hoppa. Burada şöyle aldık. Öbürünü de aldık. Oradaki bütün paraları aldık değil mi? Aldık. Ondan sonra buraya geleceğiz. Şuradaki paraları alacağım. Ya neyse onu en son alalım. Hani aşağı inerken yani şey var ya. Hoppa. Şu, ben şuraya gelelim. Buradan şuraya. Ondan sonra şuraya. Şuradan buraya yüz bir okey geldi. yüz bir okey paramız oldu. Evet, şuradaki paralarımızı da aldık. Hoppa.
Uf. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim size. Bir kişi izliyor ama ne dediğini anlayamadım. Yorum yazmış. So el yazmış. So el. Hani şu şey videomda var ya. Sandık gösterme videomda. So el. Ne anlama <laughs> geliyor arkadaşlar? So el. Sol. Sol mu demek? Ne, neyse işte. Buradan üçüncü çıkartmamızı göstereceğim.
Ayıları gösterdin mi sıra?
Ee, üçüncü çıkartmamız buradaydı arkadaşlar.
Ayılar nerede biliyor musun?
Biliyorum. Ana hesabımda hepsini yaptım ki ben. Sadece iki tane madalya daha alırsam ana hesabımda. Oh, ana hesabım bitiyor yani. Bütün çıkartmalar var. Ondan sonra bütün haritaları
Ve Aslı tek başına buluyor. Nasıl buluyor ben de bilmiyorum.
YouTuber'lardan
YouTube'dan izlemiyorsun.
YouTube'dan izliyorum.
İzlemiyorsun. <laughs> Niye yalan söylüyorsun?
Sadece koca evi izledim. Çünkü koca ev çok zordu. Kova biraz kolaydı. Çok kolaydı. En kolayı bence kovaydı.
Kova. Arı kovan.
Ee, oyunu bitirdiğimiz final kova var ya, o çok kolaydı arkadaşlar ya. Ondan sonra şuraya
Kaç tane arı kaldı? A- arı diyorum, ayı.
hangi adı? Daha bir sürü var. Daha iki tanesini aldık. İki tane. Evet arkadaşlar, iki yüz para olduğunda şu anda bir de hızlanacağım. Çünkü çok yavaşım.
on bir dakika olmuş. on iki.
Hayır, burada değil.
Ya buradan bum beta.
Ay videoları fazla izleniyor ama hiç like almıyor arkadaşlar ya.
Bir de yorum iki tane fazla. En fazla iki tane yorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ayı video, ayı oyunu yani bu oyun bütün videomuzdan en fazla izlenen bu oyun, izlenen bu oyun abi.
Hmm.
Biliyor musun?
Ben bu oyunu fazla sevmiyorum. Saçma geliyor bana.
Ama bazen oynuyorsun.
Oynuyor muyum? Rüyamda hiçbir kere bile oynamadım.
Abi yardım etmedin mi bir defa olsun?
Ya bir defalık yardım etmiş olabilirim. Ama bir defalık.
Ona hangi haritada yardım etmiştin? Şeyde yardım etmiştin sen bana.
İlk haritada.
İlk harita değil. İlk Kar Vadisi'nde. Boss'ta değildi ya. İyi şeydeydi. Hani şey var ya.
Bir alan bulmuştum.
Şu puzzle'ı sen yapmıştın.
Biraz daha hızlanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ayımız daha. Üçüncü ayımız da bu. Tamam, hızla.
Bu da son. Reklam girmesini sevmiyorum.
Bir de reklam değildir yani arkadaşlar. Oyunda direkt çıkıyor.
Reklamı biz yapmıyoruz.
Yani biz anlaşmamız falan yok.
Hemen atlayalım. Bir tane daha ayımız kurtarıldı. Şimdi buradan
Kaç ay kaldı?
bir dakika. Sekizden üçü çıkart. Bir dakika. Kaç tane? Dört tane kurtarmışız. Dört tane kaldı. Heh. Abi bir de ben bu sefer iyi paralıyı da yapıyorum. O yüzden biraz geç kaldık. İyi, başka hangi arılar vardı? Boss var.
Bence burada bitir. Bir sonraki videoda kalanını al. Altınlıyı al.
Altınlıyı alacağım. Bir de boss'u aldıktan sonra bitireceğim.
Hayır, boss'u öbür bölüme bırak.
Hadi boss'u öbür bölüme bırakacağım.
İlk defa aldık.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sesin kısıldı. Neyse ben söyleyeyim. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yarın belki bu bölümün aynısı gelir. Yani devamı. Beş tane aldık şu anda. Ve yarın boss gelebilir. Boss.
Görüşürüz.
Bye bye.